Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Talkıng Tom oynayacağız arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Dün Enes Batur Etiler'de, İstanbul Etiler'de dün sabah fena bir kaza geçirmiş. Geçmiş olsun diyoruz Enes Batur'a. Yani iyi, sağlık durumu iyi diyorlar. Kötü falan şey haber gelmedi. Ben de dün ATV'de, Show TV'de duydum. Dedim Ecenaz'la gitmiş. Araba ağacı çarpıp hafif sıyrıklarla atlatmışlar. Bir de park halindeki aracı çarpmış. O da fena bir hasar yemiş. Onun araba inşallah yani iyileşir. Bu arada park halindeki aracı çarpıp da o araçta başka bir kişi yokmuş. Yani Enes Batur'la Ecenaz fena hafif sıyrıklarla atlattı. Onlara da geçmiş olsun diyoruz. Ve bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Enes Batur'a da geçmiş olsun diyoruz ve videomuza başlıyoruz. İnşallah kısa bir sürede iyileşir. Şimdi Tom oynayacağız. Biraz sesini açalım. Şimdi değil. Tuvaleti var çocuğumuzun. Oo, 7. seviyeye geldi. Oo, doğum günü oluyor. Okul öncesi. Bum. O biraz büyüdü. Ne bağırıyorsun be Tom? O kadar sesin var mı senin? <laughs> La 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 la. Hey. Soytarı şapkası. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyorlar. Tom'u böyle gece 3'te oynarsınız diyorlar. Bir şeyler oluyor diyorlar. Ben valla inanmıyorum bu tür şeylere. Tom'u gece 3'te oynarsınız diyor. Böyle şey oluyor diyorlar. Cinleniyor bilmem ne diyorlar. Tövbe tövbe. Cinleniyor bilmem ne diyorlar. Yani denemek istiyorum onu da korkuyorum biraz yani. Gecenin 3'ünde yani böyle şeytan gibi bir şeyler oluyormuş. Böyle bir şey oluyormuş. Ben denemek istiyorum yani, bir bak deneyeceğim. Videosunu da çekerim. İnşallah olmaz. Bize kötü şeyler gelmez. Evine geliyormuş falan diyorlar. Ya yalan mı doğru mu arkadaşlar? Onları da birazdan söylerim. Okan Sarıoğlu Onur Umur falan çekiyor hep böyle bilmem ne. Geçen gün de Among Us videosu atmışlar. Oradan da Imposter mı ne o? O karakteri hiç görmedim. Bende yok yani Imposter falan. Şöyle sevelim biraz bunu.
Böyle şey oluyor diyorlar, böyle şey oluyor. Böyle cinleniyor bilmem ne diyorlar. Şimdi oyunlara girdim. Futbol gole gireceğiz, gol. Biraz sesini kısalım. Vay gol. 1-0 lan. Gel lan. Gel lan. Oyuna dön. Kendi kalesine attı be. Oğlum lan. Lan öldürecek misin lan bizi? Abi kendi kalene atıyor. Lan. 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 Oğlum. Çok zor arkadaşlar. Şu. O 1-1. Lan ana. Ana. Öldürecek bizi lan. Lan sen. Maçı yeneceğim de alacağım. Kupayı ben kazanacağım. Anlıyor musun? Ha, bu Hank. Ay, onun oyununu da indirdim arkadaşlar. Valla Tom'un bütün karakterleri biliyorum. Mesela bu Talgıt Ben. Lan gol attı. <laughs> My Talgıt Ben. Çok fena kızgın biri ya. Canımı sıkıyor bu da ya. Arkadaşlar bu arada fena bir şekilde şunu kaptıramıyoruz derken o gol yedirdik. Yağız yanında bu arada.
Ben birazdan canlı derse gireceğim. Ha. Daha 3. ders olacak. Son derse gireceğim.
Ya bıktım şu okuldan vallahi ya.
Biz 4 ders görüyoruz. La abi 1. sınıfız. Ne 4 dersi ya?
Allah. Arkadaşlar bu arada yorumlara futbolda iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum yazın. Bak mesela bir tane gol attı derken 2 gol getirdi. Ben de bir gol ona getirdim. <laughs> Gol yiyeceğiz.
Yedik.
Kaybettik.
Bakalım dakika. 7 dakika daha çok var.
7 dakika. O 7 dakika çok ya. Tövbe arkadaşlar.
Tövbe.
2 dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim ya. Ne saçma sapan videolar veriyorlar ya. Vallahi rezil oldum ya. Ya daha yeni videoya başladım. Rezil oldum anasını satayım. Ne biçim reklam bunlar ya. Bir tane oyun var. O oyundan gelmiş. Ya sen seviyordun ya oyunu.
Ha.
Ha, bir tane beyin gibi bir oyun vardı. Sen seviyordun ya o oyunu.
Beyin mi?
Beyin beyin. Hani vardı ya, sen seviyordun o oyunu.
Beyin mi ya? Beyin ne?
Oğlum ne beyin? Bir tane beyin oyunu vardı ya.
Beyin.
Biliyordun. Lan bilmiyor gibi konuşma. Sen yüklemiştin. Bilmem ne hesabı istiyordu. Şimdi şöyle. Allahu Ekber. Efsane. Şimdi 2 dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bir işim çıktı, hemen yaptım geldim. Şimdi devam ediyoruz videoya. Şunları önce bir kıralım.
Abi topları nasıl alacağız ya?
Ya bu oyunu ben pek fazla sevmiyorum ama sizin için oynayacağım.
Tek.
Lan.
Tom la bu.
Tom.
He.
Tom videosu çekiyorum.
<laughs> Tom ve Angela var oyunu.
Allah. Yağız dün Enes Batur kaza yapmış.
He, haberleri çıktı arkadaşlar. Böyle yarış arabası gibi yeni almış bir de bir.
Oğlum efsane araba lan onlar.
Ah.
Kaza yapılır mı?
Oh, ama o kadar da hızlı basmayacaktı orada.
Oğlum ne hızlı, yavaş gidiyor. Arkadaşlar yavaş mı gidiyor, hızlı mı gidiyor, yorumlara yazın bakın yavaş gidiyor. Yavaş gidiyor adam.
Hayır abi. Arkadaşlarımız nasıl görsün?
Oğlum YouTube'dan arkadaşlar dün haberleri çıktı, izlediyseniz yorumlara yazın, izlemediyseniz yorumlara yazın.
Ha.
Çok fena geçirmiş ama ben bile öyle geçirsem var ya. Yuh.
Ama şerit değiştirirken biraz yavaş.
Ya ne şerit değiştirmiş.
Ha şerit, yani şerit değiştiriyor.
Ha.
Böyle biraz yavaş olması lazım.
Lan neresi yavaş ya.
Yavaş.
Yanında kız arkadaşı da varmış.
He.
Allah. Lan.
Vallahi arkadaşlar iyi gidiyor.
Yeni girdim daha oyuna.
Yani iyi gidiyor.
Ben güzel oynadım da. Şu süreler sıkıntı.
Evet ya, süreler.
Canımı sıkıyor ya ikide bir. Bak geldi gene ha. Nasıl patlatacağım ben onu? Orada yeşil mi var? Ay Allah'ım ya. Heh, dur dur geldim.
Şuraya geldim.
Bir dakikamıza bakalım. 7 olmuş. Bazı oyunları da oynarız. Ya şu
Ama bu kolay olursa. Bakalım bakalım.
lan. Allahu Ekber.
Bak kaç dakika bu vakit.
Oo efsane.
6 dakika daha çok var.
Oğlum onu var ya.
6 dakika daha çok var.
Onu iyi kurtarırdım. Ya şu okuldan da bıktım ya. Her şeye karışıyorlar.
Yani televizyonda bile EBA var.
Geçen gün
Telefonda EBA var. Bir de okul var. Bir de ders var. Bu ne ya? Her yeri okula çevirdiler.
ya geçen gün televizyon izliyordum. Babam EBA yüklü dedi, EBA yüklü dedi, televizyona dedi lan. Bıraktım lan, televizyonda EBA'nın ne işi var dedim. Televizyonu dedim okula çevirdiler dedim lan. Her şeyi okula çeviriyor bunlar da valla. Oğlum koronavirüs var. Bir koronavirüsü düşün ne oldu?
Vakalar 10.000'i geçmiş.
He. Koronavirüsü düşün, ne olacağız mı diye olmayacağız mı diye bir düşün ya.
Bunlar hala ders.
He, ders peşindeler. Sanki bizi kurtaracak.
Sanki okul bizi çok kurtaracak.
Ha, kurtarır.
Siz de arkadaşlar seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Yorumlara yazın.
Seviyorsanız
Ben hiç sevmiyorum ya. Canımı çok sıkıyorlar. Yok silgi ver, yok şu ver, yok bu ver. Oo.
Yok kitap ver. Yok kitabı bulamıyorum.
Valla okulla ilgili artık çok işlerimiz var bizim.
Ama abi şey. Bir de okul yüzünden bir sürü kitaba o kadar 100 milyon para harcıyor.
He.
Abi 100 milyonla ben ne alırım ya?
Oğlum yazık değil mi paraya? Parayı düşünün. Bir sessiz ol oğlum, bağırmadan konuşsan ne bağırarak konuşuyorsun ya? Videoda da öylesin. Lan 100 milyona oğlum ekmek parası kazanıyoruz biz. Okul parası kazanmıyoruz herhalde, değil mi arkadaşlar?
Ben o zaman boşuna işe gidiyor.
Ben de artık videoyu var ya çok göndermemeye başladım. Çok ders veriyor bunlar ya.
Yapın. Video çekemiyor ki.
Yapamıyorum ki. Biraz daha zor çekiyorum videoyu. Hı. Lan.
Orada basmayacağım. Ben araba mı kullanıyoruz?
Ya böyle o kadar çok ders verilir mi ya? Ben 2 dakikada bak mesela ben Brawl Stars'ta 10.000 kupaya gelirim ya.
21 tane vermiş bir de.
Ya yuh yani 21 tane.
La abi 51 tane.
Oha. Oh. Hank bilmem ne diyor ya.
Hank çıktı.
Başlarım Tom'un yollarına ya. Bu arada bu Tom'un part 2'sinde bir tane oyun oynayacağım. O başka bir oyundan devam edeceğiz. Şu Roketi Ateşle diye bir oyun var. Bu oyundan devam edeceğiz part 2'sinde. Ben şu oyunu oynayayım. Sonradan hemen Tom'la uğraşıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Oğlum vallahi Tom'un arabası da güzelmiş. Oo Agila! Lan Tom!
İşte açık.
Sevgili yapmışsın Tom.
Hem de sevgili oyunu var bunların.
<laughs> He. Aynen bilmem ne bilmem ne.
Mesajlaşıyorlar. Oy.
Tom valla. Oo sandık.
Bir de evlenme bölümü oldu bu iş.
<laughs> He.
Yakında evlenme şeyi bile getirirler.
Oo he, aynen.
Oyunu. Değil mi?
Ya getirir, o Outfit 7 diye bir şey var. Hep Tom o yapıyor. Vallahi çok
Getirir. Getirir.
getirir ha, ben bilmez miyim? Lan.
O ortaya yolu niye kestiler?
Oy.
Orta yolu niye kestiler?
Oğlum oraya dönecektim. Orada şey engel varmış.
Nasıl görmedin lan?
Aa top. Lan. Lan bak kafanı kırarım bak. Gece 3'te öyle şeyler yapma. Döverim bak senin bal kabağını kırarım bak.
Ya ben gönderme bakayım.
Bal kabağını kırarım. Allah'ım ya.
Balgaba.
Neyse arkadaşlar çıkalım.
5 dakika.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videolarıma like atmayı unutmayın. Yazdı görüşürüz de arkadaşlarıma.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Yakında ben de getireceğim.
Aynen, kanalını açacaksın değil mi yakında?
Açarım ya.
Tamam.
Ya da bugün can ders bitince bugün de açabilirim.
Tamam, tabletini şey yaparsın.
Bulursa.
Ya sadece Brawl Stars mı videosunu göndersin yoksa başka videolar da mı göndersin?
Hayır, başka videolar da
Yorumlara yazın. Gönderirsin ama o tablet çok kasıyor. Sen bence Brawl Stars videoları gönder. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Ha.